Efendim gazeteciler soruyor. İkinci bölümde tekrar birlikteyiz. İlk bölümde kendi sorunumuzu on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü sebebiyle pazartesi günü biliyorsunuz onu konuştuk. Sakarya'daki bizim gazetecilerin meslek sorunlarını e, gündeme getirmeye çalıştık. Ve bu haftanın bana göre en önemli konularından bir tanesi Salı ve Çarşamba günü Adapazarı'ndaki şehirdeki, Sakarya'daki lahmacun salonlarındaki bir ortaya çıkan bir polemikti. Bir tane lahmacun salonu işletmecisinin bir sözlerini hassasiyet gösteren diğer lahmacun salon işletmeleri hemen basın toplantısı yapıp tepki gösterdiler. Ondan sonra da bu e, malum konunun polemik, ben o kelimeyi de özenle seçmeye çalışıyorum. Fitili ateşlenmiş oldu. Şimdi bu konu nedir? Arkadaşlar hazır mı görüntümüz? Evet, o da güzel. Biz on dakikada lahmacun'da konuşuyoruz. Lahmacun, he, lahmacuncularla ilgili e, efendim Hüseyin?
Ama demedin, demedin, demedin programdan önce.
Evet. En son, en sondaki polemik. Polemik. Evet. Lahmacun polemiğiyle önce bir haberimizi hazırsa şayet Serdar'la Hüseyin oradalar. Hazırsa oynasınlar. Daha sonra biz de e, bunun üzerinde Hüseyin'den başlayarak konuşmaya başlayacağız. Evet.
Lahmacunda dışarıdan gelenler polemiği yaşanıyor. Adapazarı'nda lahmacun salonu işletmecisi Sami Özkurt, Sakarya'da bulunan on dört lahmacun salonu sahibinin tepkisine neden oldu. Bunun nedeni ise Özkurt'un lahmacun ve kebapçıları kastederek şehrimize dışarıdan gelenler ifadelerini kullanması. Bu ifadeler sonrası lahmacun salonları işletmecileri bir araya gelerek Öztürk'e cevap verdi.
Standartta e, seksen gram hamurudur, yüz yirmi gram kıymasıdır. Bunun içerisinde domatesi, biberi, soğanı dahi. Bu arkadaşımızın hesap yapmadığı işi bilmediğinden belli oluyor diye düşünüyorum. Çünkü bugün e, altmış gramın maliyeti zaten ortalama dört doksan beş beş civarında.
Bizim elimizin altından yetişerek gidip artık bu yorumu neye göre yapmış bu şahıs firmalar? Yani biz bu şahıs firmaları kınıyoruz ama bir tek bizi değil bütün ya Sakarya halkını kandırmış gibi yani veya kandırıyor gibi.
Urfa'da bizim, Sakarya'da bizim, Şırnak'ta bizim, Çanakkale'de bizim. Bizim ayrımız gayrımız olamaz. Bayrağımız tek, devletimiz tek, milletimiz tektir. Bunu unutma.
Biz kendimizi şu anda dışlanmış hissediyoruz. Bir kişinin söylemiyle bu kadar insan toplanıyorsa Burada ciddi bir sıkıntı var.
Ben şunu soruyorum ya. Bu nasıl bir hadsizlik, bir densizlik ya? Bu nasıl bir kibir ya? Sakalım var ya. Ben bunu soruyorum ya. Kimsin ya? Neyine güveniyorsun? Malına mı? Parana mı? Ya bu nasıl bir hadsizlik ya? İnsanları böyle aşağılarmış gibi.
Lokantacılar, aşçılar, köfteciler ve kebapçılar Esnaf ve Sanatkarlar Odası Serdar Gök, dışarıdan gelenler söylemlerinin esnafı kırdığını söyledi.
Şöyle bir söylem oldu. Biz bunu gerçekten bizi bütün esnaf arkadaşlarım yaraladı benim. Dışarıdan gelenler adı altında bir kelime kullanıldı. Ve bu dışarıdan gelenler denildiği zaman bugün bizim mesleğimizle alakalı Urfa'dan gelen var, Urfa'dan gelen var, Diyarbakır'dan gelen var, Adana'dan gelen var, Antep'ten gelen var, Ağrı'dan gelen var. Sonuçta biz bir ülkenin içerisinde, bir ülkenin bir bayrağın altında aynı toprağa basıp aynı suyu içiyoruz. Bizim aramızda kesinlikle ve kesinlikle kardeşlikten başka hiçbir şey olamaz. Ve, ve bu benim bütün esnaf arkadaşlarımı rencide etmiş durumdadır. Biz bundan gayet bir muzdarip bir durumdayız. Umarım aynı hata, biz buna hata diyoruz. Bu işin bir özrü de olacağını ben tahmin etmiyorum ama e, biz buna bir hata diyoruz. Umarım bu hata da tekrarlanmaz.
Tepkiler sonrası açıklama yapan Sami Özkurt, ayrımcılık yapmak gibi bir maksadının olmadığını söyledi.
Evet, Adapazarı'nda, daha doğrusu adı tabii Adapazarı'nda bir salon işletmecisinin, o salon işletmecisi Sami Özkurt ismini verelim. Çünkü az sonra onun da röportajını yayınlayacağız. Sözleri olmuştu. O sözleri üzerine toplanan bu kalabalıkta hepsi lahmacuncu ve salon işletmecisi tepki gösterdiler. Peki Sami Bey ne dedi? Şimdi onu izliyoruz.
Lahmacunda dışarıdan gelenler polemiği sürüyor. İşletmeci Sami Özkurt'un katıldığı bir programda söylediği şehrimizin dışından gelen lahmacuncuları ifadesi tepkileri beraberinde getirdi. Bunun üzerine Sakarya'da bulunan on dört tane lahmacun salonu işletmecisi bir araya gelerek Özkurt'a tepki gösterdi.
Sakarya'da bizim, Şırnak'ta bizim, Çanakkale'de bizim. Bizim ayrımız gayrımız olamaz.
Kendimizi şu anda dışlanmış hissediyoruz.
Nasıl bir kibir ya? Sakalım var ya. Ben bunu soruyorum ya. Kimsin ya?
Gelen tepkilere Sami Kurt da cevap verdi. Özkurt, Lokantacılar, Aşçılar, Köfteciler ve Kebapçılar Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Serdar Gök'e yüklendi. Irkçılığı kendilerinin yaptığını belirtti.
O açık oturumda bu muhabbet yapılmadan önce, böyle bir toplantı yapılmadan önce Lokantacı Odası Başkanı'nın bana da bir bilgi vermesi, o toplantıya beni de çağırması lazımdı. Yani biz buna şöyle diyoruz, kendileri çalmış, kendileri oynamış derler ya. Kendileri çalmış, kendileri oynamışlar. Buradan da yapmış oldukları hataların günah keçisi olarak Lokanta Odası Başkanı kendisinin de lahmacun kökenli olduğundan dolayı bir günah keçisi bulalım demişler. Bu şehirde ilerleyen, yürüyen firma önünü nasıl keseriz derken hiç ilgisi alakası olmayan bir yere milliyetçilik boyutuna orada o akşamki yapmış oldukları toplantıda biz memleket ismi belirtmede, belirtmeden, zikretmeden kendisi Mardinli, Diyarbakırlı, Urfalı kelimelerini gündeme getirerek burada ırkçılığı ön plana çıkartmıştır. Bana da özür dilemesi gerektiğini söylüyor. Asıl özür dilemesi gereken kişi kendisidir.
Özkurt programda demek istediği o cümleyi açıkladı.
Şimdi Doğu kültüründe baharat ön planda gelir. Arkadaşlar kalktıklarında aç karnına acı biber yiyorlar, acı yiyorlar. Acı yemedikleri zaman karınlarının doymadığını söylüyorlar. Bizim söylemiş olduğumuz Memik Usta ve dediğimiz gibi Meriç lahmacun. Bu lahmacuncular da yani böyle baharat oranı yüksek değildi, kırma, kıyma oranı yüksekti. Biz dedik ki yani biz, ben küçüklüğümde böyle bir lahmacun yediğimden dolayı, ben bunu beğendiğim için, Adapazarı halkı da bunu beğendiğinden dolayı gene böyle bir lahmacun yapalım. Yeniden bu lahmacun kültürümüz gündeme gelsin, otursun. Dedik demek ki dedim kırk yıl önceki lahmacuna bir hala hasret var ki. O zaman dedik yani böyle böyle lahmacun kültürü Adapazarı'nda değişti dedik. Dışarıdan gelenler derken ben burada Mardinli, Artvinli bilmem ne derken millet ayrımcılığı yapmadığımın zaten ispatıdır dediğim gibi.
İşletmeci Sami Özkurt kendi ürettiği lahmacun ile diğer satılan lahmacun arasındaki farkı gösterdi.
Aramızdaki fark ne? Şimdi lahmacun görüyorsunuz. Frisbee gibi. İpince, çatır çutur, çıtır çıtır. Şimdi bunu yemeye geliyorlar, bu sese geliyorlar. Kıymalar döküldü, görüyorsunuz parça parça etler. Şimdi bunlar aramızdaki farklar bunlar işte. Şuradan görüyoruz, gene yapalım. Bakın bunlar kıyma arkadaşlar. Bunların içinde fazla salça malça bilmem neler olmuş olsa bu kıymaları alamazsınız. Şöyle biraz daha yaklaşıp çekerseniz kıymaların netliğini, renginin beyazlığını görün arkadaşlar. Şimdi ona göre mukayese edin. Ha bu lahmacun da lahmacun, başkalarının yaptığı da lahmacun. Ben bunu beğeniyorum, ben bunu yapıyorum diye dediğimiz gibi Adapazarı halkının hepsi de bunu yiyecek, beğenecek anlamında bir ifade etmiyorum ama dediğim gibi bizim çocukluğumuzun lahmacunu, benim aklımda o kalmış. Ben eski günler yad edilsin, eski insanlar bu lahmacun tadını yesinler, o günlere geri dönsünler dedik, döndürdük.
Şimdi ben e, bu görüntüyü de ilk defa seyrettim bu haberi. Özellikle Sami Bey'in bu açıklamasındaki bir detay var. O görüntüyü Sami Bey lahmacunla oynarken bir görüntü var. Ben ona biraz rahatsızlık hissettim de onu bir vermek istiyorum. Hüseyin, oynat o görüntüyü.
Evet, o görüntüyü hazırlayın. Sami, Sami Bey şimdi bu diğer lahmacun salonuna yapmış, yaptığı, yaptığı diyeyim. Lahmacunu gösterirken, nasıl olduğunu anlatırken e, ben hoşuma gitmiyor. Evet, bunu bu nimet yani bu nimetle böyle yapılmaz Sami Bey. Hiç kusura bakma. Ya bakın böyle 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 de ya yapma bunu, yapma. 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 Yapma kardeşim. Bu nedir ya? O nimet ya. Nimet ya. Ayıp. Vallahi billahi ayıp yaptın. Bu nedir ya? Onun elindeki nimet ya. Sen bir nimeti alıyorsun böyle şey yapıyorsun. Bunun başı da var.
O çatırtıya geldiğini söylemeye çalışıyor.
Çatıldı değil, yapamaz. Bunu böyle yapamaz kardeşim. O nimettir. Ekmek onu bulamayan var. Sonra yapıyor. Ayıp ya. Ben bunu ilk defa seyrettim böyle. Sen bir tane şov yapacaksın diyerekten yok onları bir tane onların lahmacunu kötü, benimki güzel. Ondan kötü lahmacun göstereceğine bunu yaptın ne? Oynat o Hüseyin bir daha. E baştan oynat. Bakın nasıl gösteriyor. En başı, en başı, en başı.
O çıtırtıya geliyorlar diyor.
Bakın abicim etme, eyleme ya. Yazık ya. Ayıptır. Kusura bakma Sami Bey, bu da çok yanlışsınız. Yani siz sizin haklı da olsanız bu görüntüde haksızsınız. Bana göre haksızsınız. Sefa sen ne diyorsun?
Sesi alacak arkadaşlar.
Sesi al arkadaşlar, sesi al. Ayıptır.
Abi şimdi öncelikle konu çok mecrandan kaymış. E, mesleki re- rekabete dönüşmüş. Biz geçen akşam e, konuyla biraz beraber de iştigal ettik biliyorsun. E, birileriyle görüştük bu konuda. Onların da fikirlerini aldık. Hüseyin abi de vardı. Yani siz ne diyorsunuz, ne düşünüyorsunuz diye araştıralım konuyu diye. E, şimdi öncelikle ben ırkçılığın her türlüsüne karşıyım. E, ben öyle kastettim kastetmedim dese de Sayın Sami Özkurt'un açıklamaları oraya çıkar. Önce ona bir dikkat etmek lazım. Onu bir söylemeyeceğim.
Tehlikeli sözler.
Tabii o dikkat edeceksin. Yani böyle e, nereden bakarsan bak o sıkıntılı. Onları şey yapmayacaksın. İki, e, şimdi senin bahsettiğin konuda da olduğu gibi yani anlatırken bile böyle bir şey yapmış falan.
Ayıptır ya.
Şimdi öncelikle
Ya biz sokakta yere düşen ekmeği alıp öpüp başımıza koyup duvar üste koyan bir insanız ya. Öyle büyüdük biz Hüseyin.
öncelikle ben Sam, Sami Bey'i
He?
Hep öyle biliyor.
tanımam etmem. Acilen konuşmayı bıraksın bence bu konularda. Tabii tabii konu iç şey çünkü şöyle her hareketinde bir skandal yapmış.
Yeter, kapatın konuyu ya. Bu polemik bitsin ya.
İlkinde başka bir skandal yapmış, ikincide başka bir skandal yapmış. Yani orada on dört tane işletmeci bir araya toplanıyorsa bu abartılacak bir şey değildir. Bir şey olduğu için öncelikle onu bir kenara koyalım.
Bir rahatsızlık var.
Bir rahatsızlık var. Onu bir kenara koyalım. Ama konuyu burada çok dallandırıp budaklandırmanın, uzatmanın da aslında işletmeler arasındaki ticari rekabete dayanan bir tarafı da olabilir. O açıdan buradan bir şart düşmek istiyorum. Fakat, fakat ee, bunu söyleyip noktalayayım. İlk söyledim, bir daha söyleyeyim.
Bir sektör kimsenin tek elinde değildir. Ben buralıyım, burayı ben yaparım. Dışarıdan gelenler böylesine mikro milliyetçi, insanları dışlayıcı ifadeler Sakarya'ya yakışmaz. Ben bunu böyle söylemedim falan demene kimse aldırış etmez. Sen bunu açık açık söylemişsin. Daha dikkat etmek gerekiyor. Ee, daha da ötesi nasıl diyeyim yani çok da söyleyecek şey de yok.
Vermeyin bu görüntüyü. Bir daha bu görüntüyü vermeyin.
Daha dikkat etmek gerekiyor abi.
Vermeyin görüntüyü. Vermeyin görüntüyü. Çıkın. Alın Sami Bey ekrandan ya. Alın görüntüyü.
Bir daha bir şey var.
Alın.
Ee, şimdi sen gündeme getirmesen ben bugüne kadar hiç Sami Bey'i görmemiştim. Kim olduğunu, kim olduğunu bilmem etmem.
Ben de Sami Bey, bakın şimdi gündeme şu var.
Bitireyim. Ee, kim olduğunu bilmem etmem.
Ben de Sami ilk defa adamı da duyuyorum arkadaş.
Evet, kim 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 olduğunu bilmem etmem mesela ama şöyle bir şey var.
Yani ben tanımam etmem adamı da.
Madem bizlilikten bahsediyoruz. Bak abi çok önemli bir şey söyleyeceğim sana.
Dinliyorum.
Bizlilikten bahsediyoruz. Bilmiyorum. Eğer eksiksem özür dilerim. Beni uyarın. Şimdi orada dışarıdan gelenler de çoğu dışarıdan gelenler on dört kişi bir araya gelmiş ya. O dışarıdan gelenler birçoğu Sakarya'daki yerel kulüplere, basın kuruluşlarına, S T K'lara ben destek verdiklerini yakinen biliyorum. Neden? Biz bu kente ticaret yapıyoruz diyor. Bu kentin takımına bir sponsor olayım diyor. Bu kentte diyor ticaret yapıyoruz. Bu kentin yerel belediyesine destek olayım diyor. Bu kente ticaret yapıyoruz diyor. Ben şu etkinliğe sponsor olayım diyor. Bu konsere sponsor olayım diyor. Ya Sami Özkurt, madem Sakaryalılık taslıyorsun. Hüseyin abi yalansın. Lütfen çok önemli burası benim için. Düzeltin.
Dinliyorum ben, dinliyorum.
Sami Özkurt, madem buralıyım diyorsun. Sakarya'na ilişkin burayı sahiplenen Sami Özkurt. Dışarıdan gelenler destek veriyor. Sen ne yaptın? İşletme sayısını arttırmak dışında ne yaptın? Sakarya'nın bir futbol kulübüne, bir sivil toplum kuruluşuna, bir konser organizasyonuna, kamu görevi isteyen bir basın kuruluşuna destek verdi mi bugüne kadar? Hadi bu kadar kapsıyorsun ya, Sakaryalı diyorsun ya dışarıdan gelenleri. Bugüne kadar Sakarya için ne yaptığını ben merak ediyorum. Eğer yaptıysa da tebrik ederim. Eğer yapmadıysa da kınarım. Bu kadar basit. Çünkü dışarıdan gelenler de insanları dışlıyor ama Sakarya için ne yaptığını da ben merak ediyorum.
Ben şöyle bir şey de söyleyeyim. Bu, bununla ilgili düşüncemi söyleyeyim. Şimdi bu haber üç dört günlük bir konu. Yani bu gündeme gelen. Merak ettim, ben e, araştırdık. Yani lahmacun nerenin, nerenin? Genelde Güneydoğu ve Doğu'nun kültürü. Yani genelde Doğu'dan gelmiş. Hatta on yedinci yüzyılda El, Evliya Çelebi gezginde seyahatnamesinde ifade, ifade ediyor. Güneydoğu, mesela Urfa lahmacun, Antep lahmacunu geçiyor. Sakarya lahmacunu yok yani. Sakarya'nın bir keşkek helvası vardır biliyorsunuz. Ve şimdi adam da Urfa'da ve Adıyaman'da neredeyse gelmiş burada lahmacun yapıyor. Yani ille şey olması gerekmiyor.
Ay Sa- Sami Öztürk Sakaryalı mı?
Ya bilemiyorum ne olduğunu.
Konumuz değil zaten.
Ben
Önemli olan Sakarya'lık taslaması orada
De değil yani.
ben e, görünüşünden çok Sakaryalı olduğunu düşünmüyorum.
yani.
Orijinal Sakaryalı değil yani. Bu birincisi.
Ya
İkincisi lahmacun Sakaryalı mı?
değil.
O zaman lahmacun ustası Sakaryalı olması veya olmaması doğal değil mi?
Doğal.
Yani eğer bir şey bir şeyin memleketi atıyorum Erzurum'sa cağ kebabı mesela örnek atalım, gösterelim.
Güneydoğu doğuya özgün. Evet.
Erzurum'dan bir tane ustanın gelip burada lahmacun şey cağ kebabı yapması kadar doğal bir şey var mı?
Yani normal değil mi? Yani usta ustası oradan geldi.
Normal.
Lahmacunun da ustası dışarıdan gelecek tabii yani. Nereden gelecek ki? Sakarya'nın bir kaba, kabağı değil ki yani lahmacun. Onun da ustası dışarıdan gelecek. Ee, ben bunu yani he, Türkiye'deki büyük büyük aşçıların çoğu Bolu'dan gelmiştir şimdi.
Aşçılar da Bolu Mengen'dir biliyorsun yani.
Biz ne yapalım? Ee, şey patlıcan musakka yemeyelim yani Bolu'lu aşçı yaptı diye. Yani nedir yani bu polemiğin bu, bu şekilde buraya gelmesini e, ben hiçbir şekilde anlamadım. E, şey onu bırakın, lahmacuncular yani bir tane lahmacunu on iki liraya satıyorlar ya. Yani maliyeti dört buçuk liraya dört lira dört buçuk liraya geçmeyecek. Yani Zafer abi onlar onlara söyleyeyim altı lira dedi.
Devam et sen.
altı lira la, lahma, lahmacunun altı lira maliyeti varmış.
Devam et. Devam et.
altı lira maliyet nereye içine koyuyorlar zaten bir baş soğan bir tane lahmacuna. Al, yani
on dört lira da lahmacun var.
on altıya da var.
tamam var canım on iki lira baş
on altıya da var.
yirmi beş liraya da var.
on iki liraya başlıyor diyorum işte ben de size. Yani en en ucuza gittiğin yerde on iki
Galiba yirmi altıya da var.
En yüksek sen çıktın.
liradan başlıyor.
<laughs>
Yani on iki liraya lahmacunu sen satacaksın. Ondan sonra işte gündem olabilmek için geleceksin burada. Yok lahmacun Sakaryalı mı, şuralı mı, buralı mı? Yani Sakarya için o öteki lahmacuncular ne yapmışlar ki şimdiye kadar? Kime destek vermişler? Neye destek vermişler? Şehre ne katkıları var lahmacun satmaktan başka? Yani şimdi Sakaryalı, ben Sakaryalıyım değil, şey Sakaryalı değilsin deyince yok ben Sakaryalıyım deyip böyle işte e, duygu kasmanın falan anlamı yok yani. Herkes bence şey yapsın biraz. Önce kendine baksın.
Kime diyorsun?
Kime diyorum bunu şimdi anlamadım ben.
Lahmacunculara mı diyorsun?
Evet lahmacunculara diyor. Yani ne, neymiş işte o arkadaş Sakaryalı, onlar dışarıdan geldi demiş. Onlar da çok alınmışlar. Ya siz Sakarya için ne yaptınız ki? Sen gelmişsin bugün on iki liraya, on beş liraya, yirmi liraya lahmacun satacaksın. Ondan sonra geleceksin ben Sakaryalıyım, şöyleyim böyleyim diyeceksin. Ve geçsinler o işi yani.
Hüseyin.
Şimdi birincisi şu. Siz de söylediğiniz gibi lahmacun bizim kültürümüz değil. Bizim kültürümüzde kabak tatlısı var, keşkek var. Lahmacun ee, işte Urfa'dan, e, Gaziantep o bölgenin, e, o yörenin bir yani yiyeceği, tamam mı?
Doğu, Güneydoğu. A, A, A. Mesela Mersin'de tantuni.
Şurası bir gerçek kardeşim. Konu lahmacunsa, kebapsa, e, mutfaksa, mutfak zenginliğiyse Urfa, Gaziantep, Adana, gastronomi,
Gastrol neydi? Gastrol neydi?
Gastronomi.
Gastronomi.
e, Urfa, Adana, ondan sonra Hatay, e, Gaziantep, ya o, o, o bölgeler iyi bu konuda. Birincisi bu. Ben bununla ilgili halk elli dört nokta com'da köşede yazdım. Yani birincisi bu. İkincisi, yani e, Hakan da dedi, yani lahmacun ustası e, elbette ki yani o bölgeden gelecek buraya. Bunda bir sıkıntı yok. Bunda beis yok. Üçüncüsü, madde madde gideyim. Üçüncüsü, kardeşim E, Sakarya halkı veya Türk halkı yani veya dünyadaki insanlar. Sen ürününü yaparsın. Belli fiyattan satarsın. Halk bunu beğenirse sana gelir. Beğenmezse veya fiyatını beğenmezse veya e, yaptığın yemeği, ürünü beğenmezse zaten vatandaş sana gelmez. Yani bu otokontrol sistemi gibi bir şeydir. Şimdi gelelim Sami Özkurt'a. Sami Özkurt bu kentte ben şahsen tanımam. Telefonla da hiç görüşmedim kendisiyle. Yüzünü de tanımam. Ama şu bir gerçek. Sami Özkurt son yıllarda bu kentte e, reklam olmasını söylemeyeceğim. Bir e, yemek şeyi yaptı. Bir e, on iki veya on beş şubesi olan bir yemek ağ, lokanta sistemi yaptı. Ucuz ve kaliteli. Ben köşemde de yazdım. Biz de e, site olarak, internet sitesi olarak öğlen yemeklerini Sami Bey'den yiyoruz. Ucuz ve kaliteli. Yiyoruz, akşam midemiz almıyor. Bunu koy kenara. Bunda bir sıkıntı yok. Sami Bey e, hesap yapıyor, iyi kitap yapıyor. E, parakende e, ve işte diyor ki sürümden kazanırım. Yani piyasadaki fiyatların çok altına e, yemek veriyor, e, çorba veriyor falan filan. Bunda da sıkıntı yok. Bunu beceriyor, bunda da sıkıntı yok. Bak buraya kadar hiç sıkıntı yok. Ben Sami Bey'le beraberim. Şimdi gelelim lahmacun konusuna. Ya şimdi bir onun bir şeyi var. on lahmacun altmış T L. Ya bunu isterse beş T L'ye versin. Bunda da sıkıntı yok. Sıkıntı nerede başlıyor? Sami Bey'in e, bir internet sitesinde yapmış olduğu röportaj sırasında dışarıdan gelenler sözüne başlıyor. Bak ben köşede de yazdım. Bu söz sıkıntılı bir söz. Bunu e, sonraki demeçlerinden anladığım kadarıyla e, ka, böyle bir ayrımcılık, bir mikro milliyetçilik, bir etnik alt kimlik milliyetçilik gibi falan filan alt kimlik gibi söylememiş. Onu anladım ama ben buradan Sami Bey'e sesleniyorum. Köşede yazımda da yazdım. Ya on dört on beş tane neyse şubesi olan ve bu kentte gerçekten kaliteli ve ucuz yemek satan bir esnafın, bir iş adamının sözün nereye gideceğini bilmesi lazım. Sen bu sözü ama iyi niyetli ama işte rekabet için söyledin. Abi sözün nereye gideceğini bileceksin. Dışarıdan gelenler dediğin zaman kardeşim burası Türkiye Cumhuriyeti. Vatan, millet, bayrak ezanına sahip çıkan herkes Van'dan da gelir, biz de Van'a gideriz, Diyarbakır'a gideriz, Erzurum'a gideriz, Rize'ye gideriz, Trabzon'a. Bunda sıkıntı yok. Türkiye Cumhuriyeti burası. Böyle bir şey yok yani. Ya benim bir sürü kebapçı arkadaşım var. Nereden gelirse gelsin. Problem yok ki. Zaten <laughs> bu e, sektörü en iyi onlar yapıyor. Bu da bir realite yani.
Yani bu Güneydoğu, Güneydoğu işte o, o yöreden gelen insanlar, Urfa'dan, Adana'dan gelen insanlar kebaptı, bu tip şeyler onlar güzel yapıyor. Sunumlarını da güzel yapıyorlar.
Hayır yani ülke, ülkede öyle bir kural mı var? Ben onu anlamıyorum ya.
Öyle bir şey yok zaten yani.
Bir kural mı var yani Gaziantep'teki gelip Sakarya'da iş yapamayacak mı?
Öyle bir şey olabilir mi yani?
O, oradaki insan yani şey
Şey, Schengen vizesi mi lazım kardeşim Gaziantep'ten buraya gelmek için?
Yani
yani oturma izni mi gerekiyor oradan buraya gelmek için? Ne, bu saçmalık nedir?
şimdi
Ben onu anlamıyorum.
O, o, o elle tutulur hiçbir tarafı yok o işin.
eğer sen lahmacun yapanlar için dışarıdan gelenler dersen, hepimiz uyurken, sala sala uyurken e, Güneydoğu'dan gelen polis kardeşlerimiz var, jandarmalar var, efendim ne bileyim sağlıkçılar var. Onlar bu kentte görev yapıyorlar. Yani sen onu indirgersen, yani bu lahmacuna bitmez ki bu iş.
Tehlikeli bir ifade.
Bu bak bir dakika dur bitireyim. Bu böyle bitmez ki. E, benim buradan gidip de birçok arkadaşım var Güneydoğu'da çalışan. Dolayısıyla biz Türkiye Cumhuriyeti'ndeyiz. Hepimiz kardeşiz. Bu e, bu konuyu aslında kentin gündeminden alıp, yani bu hoş bir konu değil. Bu polemik hoş bir konu değil ama şunu da size söyleyeyim. E, burada şimdi ekranda görüyorsunuz yirmi iki, on dört değil o. yirmi iki esnaf bir araya gelip de yirmi iki esnaf bir araya gelip de bir basın açıklaması yapıyorsa burada bir rahatsızlık var.
Pardon. Evet.
Demek ki insanlar alınmış. Bence Sami Bey iyi niyetli olduğunu söylüyor. Bence Sami Bey bu arkadaşlardan bir özür dilesin. Ben yanlış anlaşıldım desin.
Kapansın gitsin bu kadar ya.
Ya arkadaşlar ben iyi niyetli söyledim. Söz başka yere gitti anlaşılan. Siz de kırılmışsınız deyip bu konu kapanması lazım. Bu konuyu şehir gündeminden almamız lazım. Bu polemiğin uzatılması ne ne e, bu işleri yapanlara e, ne bu kente hiç kimseye faydası olmaz.
Ben bir daha düşünmüyorum haber yaptırmayı.
Yani bu konu tehlikeli bir konu, hiç gerek yok. Zaten ekonomik kriz altında insanlar bunalmış. Zaten herkes burnundan soluyor. Bence bunlara gerek yok. Sami Bey de diyor ki ben bunu diyor öyle demek istemedim. Ama ben buradan Sami Bey'e şunu demek istiyorum. Siz bu kentte on dört on beş veya ne bileyim yirmi tane şubesi olan yemek zincirini yapıyorsunuz. Bu kentte en ucuz yemeğe veriyorsunuz ve kaliteli veriyorsunuz. Ben buna inanıyorum. Bu kadar ince hesap yapan bir insan konuşurken de bunları iyi hesaplaması lazım.
Yok bak o...
Sözün nereye gideceğini, çünkü sözün nereye gideceğini iyi hesaplamak lazım.
Hüseyin.
Bak orada yirmi iki kişi alınmış. Şu beyefendi diyor ki mesela e, biraz sert konuşuyor şu ekranda konuşan. Ya adamlar alınmışlar. Dolayısıyla bir özür mü dilerler? Bir araya mı gelirler? E, Lokantacılar Başkanı Serdar Gök Amon'a tepki gösteriyor Sami Bey. Ben sizin röportajınızı dinledim. Yani bu konuyu bir şekilde kapatmak lazım. Bu hoş bir konu değil. Son sözüm şu. Ya kardeşim sen sen lahmacunu çok kral yaptın zannedersin. Ben beğenmem. Çok ucuz yaptığını e, söylersin.
O ayrı bir konu.
Gene beğenmem. Bu damak zevkidir.
Aynen öyle.
Şunu söyleyeyim. Benim bir iki arkadaşım var. Bu sokakta hani derler ya kelle kıymadan yapılıyor soğan var içinde.
Kedi lahmacunu derler.
Hani böyle bisikletlerle motorlar arka satırlar, kahveler gelir. Adam onları seviyor.
Gel götürelim çok lüks yerlerde lahmacun yapıyor. Onları beğenmiyor adam. Adamın damak zevki.
Evet.
Çocukluktan bu lezzete alışmış.
Ben
Bu arada şeyi de söyleyeyim, hemen sana vereyim ondan sonra.
Bizim Serdar da çok sever.
Bak
Yani
Kedi lahmacun, kedi lahmacun.
ben dedikten sonra
ne lahmacunu?
Kedi lahmacunu derler.
kedi lahmacun derler.
Kedi lahmacun işte.
Abi iki iki üç
Yani
ne?
tane Zafer abi.
Sepet lahmacunuymuş.
sepet lahmacun ya.
Tamam tamam abi reji
Kedi lahmacun sepet. Yani ben öyle insanlar biliyorum.
Siz de rejiyle konuşmuyor musunuz siz?
Lüks lokantadaki seviyor, onu seviyorlar.
konuşunca işler aksıyor.
Ve biz, ya bizim bizde reji, herkes konuşur.
Bak bir daha söyleyeyim. Şuna da katılmıyorum arkadaşlar. Siz diyorsunuz ya adam gelmiş işte burada lahmacun yapıyor da bu kente ne faydası var? Ya kardeşim öyle bir şey yok. Yani bu adamlar kendi yağında, bak bir dakika söyleyeyim.
Yok tam tam
Kendi yağında, bunlar dev firmalar değiller ki. Kendi yağında kavrulan insanlar.
Ya ben se Hüseyin abi ben de onu demek istiyorum. on beş tane yirmi tane firması var diyorsun bu adamın. Değil mi? Firmi şeyi var.
Ha sen Sami Bey için diyorsun.
Yani ötekiler için de söylüyorum. yirmi tane senin şeyin var, şuben var. Ne yaptın Sakarya için?
Ya ona ben saygı duyarım.
Çok çok Sakaryalısın ya, duyar kasıyorsun ya Sakaryalıyım ben diye.
Yok Hakan, ona saygı duymak lazım.
Ne yaptın yani?
Yap. Yok, ona saygı duyacaksın.
Bir bir tane yaralı yaralı parmağı şey yaptın mı?
Yapar yapmaz. Bak ona saygı duy.
tuz döktün mü?
Tuz döktün mü?
Tuz dök.
He? Daha çok yansın.
Ay şunu şunu söyleyeyim bak. Ben ona saygı duyarım ama bak ona saygı duyarım ama bak bak fotoğraf ortada.
<laughs> Daha çok yanar o zaman.
Çok konuşmaya gerek yok. Sami Bey diyor ya
Sami Bey'i verin ortaya.
Ben bu Sami Bey'in de Sakaryalı olmadığını düşünüyorum.
ben Sami
Bak yüzde yüzde
Abi ama problem o gündemimiz değil,
ya o
Sami Bey'i verin.
o gündemimiz değil
sorun değil abi.
o da dışarıdan gelmiş.
abi.
Olmaz.
Ama bak o da Sami o da Sami Bey'in hatasına düşeriz bu böyle dersek.
Sen de aynı yanlışa düşersin. Bak sen de aynı yanlışa düşersin bunu böyle dersen.
Evet, onu demeyelim.
Hayır.
Böyle bir şey yok.
O, onu demeyelim.
Kendisi kendisi Sakaryalı değil mi? Ya millete niye Sakarya'dan gelmemişsin, Sakarya'da başka yerden
Bak kardeşim.
Sakaryalı olsa da onu diyemez, olmasa da.
gelmişsin falan diye yapar ki?
Bu önemli değil arkadaşlar. Vatan, millet, bayrağını seven herkes
Sen bu fotoğrafa bakıp Sakarya olmadığını mı anla çıkarttın?
He? Evet, ben bu fotoğraftan Sakarya Sakaryalı Sakaryalı olmadığını
Abi antropolog musun sen? Nasıl anladın? Kafa yapısı. Tövbe estağfurullah.
arkadaşlar vatanını, milletini, bayrağını seven herkes bizim kardeşimizdir. Bak bunda sorun yok. Bak ama şunu söylüyorum bak.
biz öz Sakaryalılar çok iyi anlarız bunu.
Bunca insan bir araya geldiyse bir söz için bence insanlar kırılmış.
Beş.
Sami Özkurt çıksın desin yani çıkmış demiş ama bunlar da bir araya gelsin arkadaşlar.
Tamam.
Sözlerim kastını açtı. Konu tatlıya bağlansın, şehir gündeminden düşsün.
Anladım.
Dört tane. Heh.
Beşinciye de söylüyorum. Önemli bir konu çünkü.
Tamam. Tamam.
Bu kadar insan. Abi şunu söyleyeyim, çok mesaj geldi. İzleniyoruz. Üç kişi ayrı ayrı mesaj attı. İki tanesi futbol kulübü, bir tanesi de bir konser organizasyonuna. Ben dedim ya az önce, şehir dışından gelmişler ama destek olmuşlardı. O şehir, oradaki yirmi iki kişiden üç tanesinin firmasının bizim ta- takımımız her sene amatörlük takımı malzeme yardımı yapıyor diye yazdı. Hatta bir tanesi Ali İhsan Tarım, onu ismini söyleyebilirsin dedi. Şey yapmışlar. Yani demek istediğim bu. Sakarya'nın dışından gelmek, içinden gelmek değil. Önemli olan burada kazanıyorsun, bu kentin değerlerine destek oluyor musun, olmuyor musun? Ben ona bakarım arkadaş.
Bir şey daha söyleyeyim. Ya Sakarya'nın dışından geliyor da bak yemek mi yiyecek mi?
Ben ona bakarım.
Ya bir sofraya böyle işte hani isim vermek istemiyorum. Urfa'dan, Adana'dan gelen bu insanlar burada iş yeri açıyor. Bir giriyorsun evinde hissediyorsun. Kardeşim seni havada kapıyorlar.
Evet.
Abim hoş gelmiş. Ne vereyim abime? Arkadaş bu işi bunlar iyi yapıyorlar.
Ne?
Adamlar giriyorsun mesela abim hoş gelmiş. Hiç tanımıyorum, ilk defa giriyor.
Ne vereyim abime diyormuş.
Ne vereyim abime, hoş gelmiş. Buyur abim baş tacısın. Ben oradan
Ne vereceksin abine?
Ne vereceksin abine?
ya şunu anlatma. Bak şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu adamlar bu işi iyi yapıyorlar.
Ortaya.
Kardeşim bak.
Adana'dan, Urfa'dan,
Bir de nedir?
Kaç kişi toplanmış orada?
Gaziantep'ten, Hatay'dan, o bölgeden gelen insanlar hakikaten bu işi güzel yapıyorlar. Biz bunu yapamıyoruz abi.
Tam Hüseyin.
O kadar adam oraya toplanmışsa bir şey vardır abi.
Evet. Ee, şu evet.
E tamam işte konuyu arz ettik. Bunu şey gündemden alalım yalnız.
Ben şehir gündeminden
Bence de alalım. Zaten Zafer Tokuş bayağı bir takıldı bu işe. Bu neden bu kadar takıldı
ben takıldım.
Yok
bilmiyorum.
Yo o ta takıldı.
Zafer Tokuş'a topu atma. İnsanlar yirmi iki kişi oraya toplansa burada bir e, kırgınlık
Hayır hayır. Zafer abinin o
Ben
olmuş.
İlk haberi sen
takı
ben biz yaptık da ama bakın.
yapmadın mı? Hayır hayır. İlk Sami Öztürk
Ya Sami Öztürk demedik. Biz dedik ki lahmacunu polemik diye verdik biz yani.
Öztürk mü Özkurt mu neydi?
Ya Şaban Mergül yaptı bu röportajı.
Ha onu soruyorum tamam.
İlk Şaban Mergül yaptı bu röportajı.
Abi Şaban Mergül'ü izleyen var mı ya?
Şimdi
yirmi dört Aralık iki bin yirmi bir tarihinde bunu yayınlamış YouTube'da.
şimdi ben bak şimdi ben e, şöyle diyeyim, o görüntülerde bakın Sami Bey aslında nasıl yapıyor biliyor musun? Kaş yapayım diye göz çıkartıyor bu. Bu yüzden Sami Bey susması gerekiyor.
Şey var ya böyle atarsın böyle şeyi falan.
Sus, susacak bu adam. Yani
Ya
Aa, falan böyle.
Sami Bey susun.
Sami Bey orada diyor ki benim lahmacun çıtır diyor ama yaparken sinirlenmiş belli.
Ama daha kibar, daha kibar
Abi
İşte olmamış yani.
yapabilir abi.
Bak ben sana bir şey savunmak adına kavuşmuyorum.
Abi yayındasın. Sa şey var, Sen Abdülhamit'i savundun var ya, savundun.
Savunmak adına konuş, konuşmuyorum.
<laughs> Sen Abdülhamit'i savundun.
Savunmak adına konuşmuyorum. Bak Sami Bey'in yaptığı şey hatalı o çıkış.
bak bak ya, bak bak.
Mesela diyor ya dışarıdan gelen o.
Göstermeyin arkadaşlar. Göz bu görüntüyü vermeyin.
Arkadaşlar bak bir şey diyorum.
Vermeyin.
Sami Bey orada hatalı.
Başka atlat.
Mesela diyor ki macun değil lahmacun yiyin. Bu laf da yanlış. Bunu konuşmuyoruz mesela.
Abi biz Master, Master Chef miyiz abi biz?
Macun değil lahmacun yiyin.
Gurme miyiz burada? O öyle olacak, böyle olacak değil mi? Bizim gündemimiz o değil.
Evet.
Yok yok. Şunu
Vakaları ver ortaya, vakaları.
Kedi lahmacunu seven arkadaşları ver, yüz
Hüseyin vakaları ver ortaya.
bir şey diyeceğim sana.
binlikleri ver.
Evet.
Şu, şu cümle de yanlış mesela.
Yüz binlikler geldi. Tıp diye susmamız lazım.
Macun değil lahmacun. Bu da yanlış.
Yanlış.
Evet. Şu anda e, otuz bir
Yüz, yüz binlikler geldi abi.